Şimdi Duru'nun kanalındayız. Nisa Duru. Nasılsınız bakalım? Bugün bize neler yapacaksınız? Lütfen anlatır mısınız?
Bugün sizlerle beraber bir şey deney yapacağız.
Sihirbazlık gösterisi mi?
Sihirbazlık, evet.
Evet. Buyurun.
Şimdi buraya biraz su koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, bir saniye. Şimdi büyük... Bu nasıl bir gösteri olacak Duru Hanım?
İlk önce bunu test edelim.
Tabii kesinlikle testimizi yapalım. Buyurun.
Böyle birazcık da bu buna böyle su koyuyoruz.
Evet. Boş bardaklarımıza su koyuyoruz galiba. Evet, evet. Gördük, su koyduk. Evet.
Şimdi herkes alsın bardağını.
Evet, ben de alayım bardağımı. Buyurun. Anlatın Duru Hanım. Görüyorsunuz içinde su var bu bardakların.
Evet.
Evet, siz de görün.
Şimdi kafamızın üstüne koyuyoruz.
Görüyorsunuz.
Size bir şey söylemek istiyorum.
Aa, tabii sihirli sözler mi galiba bunlar, değil mi?
Evet, istediğimiz hepsini söyleyebiliyoruz. Mesela istediğiniz bir, mesela siz bir en güzel Barbie istiyorsunuz. O zaman şöyle yapacaksınız. Barbie alıveriş diyorsunuz.
Evet.
Bakıyoruz.
Ba Görüyorsunuz, görüyorsunuz bardağı ters çeviriyor ve Duru Hanım.
Gelmiyor.
Ama su aşağı dökülmüyor. Sihirbaz Duru Mandrikim diyelim size. Evet, evet, çok büyük bir hızla döndürüyorsunuz ama su dökülmüyor. Bunun nedenini lütfen anlatır mısınız Nisa Duru Hanım?
Arkadaşlar, şimdi siz bir tane bez alacaksınız. Çocuk bezi.
Tamam. E, arkadaşlar bir bez alıyoruz.
Sonra sonra bebekler hani çişini kakasını yapınca o bez onları emiyor ya. İşte emdiği yeri açıyoruz.
Hmm. O mantıkla, okey, o mantıkla gidiyoruz. Yani bezin o e, nemi suyu emen kısmını çıkartıyoruz.
Evet. Evet, açıyoruz. Çıkartıyoruz onları ve bardağımızın içine görünmeyen bir şekilde bastırıyoruz.
Oo evet. Şimdi gö- şu gördüğünüz e, içerisindeki bu bezin içindeki pamukları değil mi?
Evet, işte onları içine su dolduruyoruz.
Evet. Oo tabii. Sonrasında bu be bar
Sonrasında istediğimiz bir şeyi söylüyoruz ve dönüyoruz. Böyle yapıyoruz ve dökülmüyor.
Okey. Ondan sonra ters çeviriyoruz ve su su dökülmüyor.
Evet, şimdi sizlerle bir şey deneyeceğim. Ama bunu asla söylemeyin. Evet, şimdi Süleyman